Bulmam lazım hemen. Şerefsizin evladı ya.
Üstünde vardır ya.
Ya var ya. Bana benzinlik bul. Şu an moralmanlarım sıfır. Bak bu videoyu atarsam o kazayı görmelisin abi.
Hı.
Kaç takla attığımı hatırlamıyorum yani, düşün. Sağdan devam ker.
O kes.
Uuu babuş neler yapıyorsun sen öyle? Aa, ileride benzinlik var galiba.
Öyle kardeşim. Ha. Yok lan bizim gideceğimiz benzinlik o.
Kral.
Ay.
Ay ben de giremedim. Ben çok kötü girdim oraya.
Ha.
Benim el freni direksiyonda ya abi, ondan basamıyorum ondan dolayı.
Ben haritaya bakmıyordum ki. Ha.
Ya ağzına tüküreyim, böyle berbat bir sürüş olamaz.
Yan yan kardeşim.
Hemen ben de aynı şekilde peşindeyim dostum.
Allah Allah.
O ne lan? Tabela mabela kırıyorsun ha. Kafam karışıyor ondan sonra. Ben de aynı şekilde gerçi devam ediyorum da.
Neye gireceğiz lan? Tünele gireceğiz orada yanlarız.
Uf, tünel sesi severim.
Ay ananı.
Ay senin ben kamyon.
Kamyon geliyor.
Benim önüme çıktı, öldüm şu an.
<laughs>
Ya ama böyle bir şey olamaz ya. Az bekle ya. Bu ne ya? Arabam kırık zaten, moralim sıfır ya. Ha, tamirci bulak dayı.
Şu şey var ya bir dakika dur. Bir gelsene bir şey göster. Bakacağız.
Geleyim mi?
Gel gel.
Geliyor. Dur. Başaramıyorum.
Oha oğlum burada har- harita var lan. Yarış yapabiliyoruz burada.
Ya. Ama aynı anda yarışamıyoruz ki.
Ha, doğru boş ver ya.
Bana benzinlik bul en yakında. Geldik gerçi herhalde benim oraya da. Bak.
Sen bana niye vuruyorsun oğlum? Neyse şeye gidelim hadi. Devam edelim yoldan.
Hadi devam edelim ya, en yakın benzinlik orası zaten.
Dur lan.
<laughs>
Ya senin mahvet.
Ağzına tüküreyim.
Ya senin Allah Allah'ım ya.
Oha. <laughs> Oha. Ayıptır ha, ben öyle yaptım. Ufak bir dokundum sadece. Sanki Allah Allah'tan arıyordun ha.
Tam vurdum ama.
Sanki.
Ben vurmadım ki sana. O vurdu bana.
Sus. Sallama. Önümde bir pembe duman gidiyor, onu takip ediyorum ha. Seni göremiyorum şu an. Çok gittin yani.
Tam döneceğim burada dikkat et.
Ananı satayım ya. Süremiyorum ha.
Ben dönemedim.
Bu araba duman oldu galiba. İyice mahvoldu yani.
Drift benim işim boş yapma.
Ya alakası yok ya. Başta o şerefsiz bana nasıl vurdu var ya, biz görsen onu. Kaç takla attım anasını. Aa, tamirci tamirci. Gel gel. Uf, en sevdiğimden. Dur bir kere daha tamir ettireyim. İki kere tamir ettim. Parasıyla değil mi?
Benim bari.
Şey beleş değil mi?
Çarpıp çarpıp duruyorsun amına koyayım.
Bekle geldim bekle.
Ay bir daha vurdum.
Hay senin. Hadi buradan devam aynı yolumuza.
Oh.
Go.
Beni takip et, tamam mı?
Bu araban kaç basıyor abi?
Bu mu? Şu anda yüz elli falan. yüz yetmişe kadar falan çıkıyor herhalde.
Benimki de şu an yüz altmış. yüz altmış aynı şekilde.
Ananı. Oraya dikkatli gir.
Ne yapıyorsun? Ben bayağı normal girdim oraya. Çekil önümden. Yanlışlıkla şey olmuş. Bak. Ananı öyle geberisin işte kahpe. <laughs> Böyle birazcık şuradan. Aa, ne güzel oldu sana. Ulan ya.
Yan yan geliyorum, bekle.
Aha. Ben de gazdan ayağımı çekeyim de bari. Kendini kahretme. Bak şurada çok güzel yanlayacağım bak. Seyret beni. Bak hazır mısın bak.
Nereye? Aha.
Ay Allah kahretsin, beceremedim. Niye vuruyor?
Öyle yapman lazım da yoluma çıkmasaydın iyiydi.
Bak bak şimdi bak. Abi ne yapıyor bak.
Tamam oğlum.
Ya niye vuruyorsun aslan? Oo kral.
Ben yola bakmadım ki yanlayacağım diye.
Ya benim şovumu izlemekten yola bakamıyorsun değil mi? Doğruyu söyle.
Hiçbir bok yapmadın halde.
Hadi hadi. Hadi yakala yakala. Bak yakalıyorsun şu anda. Bak şimdi bak drift'e bak bak.
Bek Keko. Aman çıksana ya.
Ah!
Allah senin belanı vermesin ya.
Ne alakası var? Drift attım ben orada. Aa geldik.
Oğlum ne güzel yanlayacaktın ya.
Ya sen yanlamayı bilmiyorsun aslan bak böyle ya ah. Niye vuruyorsun? Ne adam neyse bu ralliden geçtim.
Ben vurmadım ki. Kendi kendine vurdun, yalan söyleme.
Hadi gel yeni işaret, yer işaretleyelim. Aa bir daha çarptım. Aa.
Need for Speed şu halimizi görse oyunu iptal eder.
Aynen bence de. Hadi işaretleyelim. Nereye gidelim biliyor musun? Şu en sol köşedeki tamir istasyonu var ya.
Aklın git.
Ya da evi işaretleyelim.
Bekle.
Evi, şu evi işaretleyelim. Bak ben işaretledim. Mavi bileğin yanında.
Öyle dediğini ben göremiyorum.
En soldaki şehirde mavi bileğin yanında.
Ne?
Ev gördün mü?
Hmm. Aha, tamam, tamam.
En solda lan, mavi bileğin yanında.
Tamam lan tamam.
Tamam niye bağırıyorsun? Hadi gidelim.
Dur bekle. Hadi.
Bas.
Sen de her yerde yanlıyorsun. Sanki yanlamalık gelmiş. Bak sakın bana çarpayım deme. <laughs> Ben vurmadım.
Ya oğlum.
Hiçbir şeye vurmadım. Sallama. Bak sağ şerit senin, sol şerit benim.
Git. Sen siktir git.
Bu kadar basit ya. Abini sadece seyret, tamam mı?
Göreceğiz birazdan.
Bak sadece abini seyret.
Ha, tamam seyrediyorum.
Bak bu işin doyeniyim ben, anlıyor musun bak. Gördün değil mi?
Gör.
Ah.
Her yere parçalayarak geçtim. Ananı
Ne oldu, gelemedin?
takla attım mı?
<laughs>
Seni izlemekten var ya takla attık ya. Ananı.
Ya yanan hayallerdi, siz lastikleri gördünüz be.
Sağ şerit hani benim lan?
Ya ne bileyim öyle dururken kullanıyorum senin şeridi işte.
Yanlayacaksın yiğidim, yanlayacaksın.
Seyret tamam, seyret beni, bak nasıl yanlıyorum. İyi izle ama, tamam mı? Bak yanarız, yapma yanarız bak.
Benim şeridime girmezsen sevinirim.
Sen benimkine girdin bak. Önümde saçma sapan hareketler yapıyorsun.
<laughs> Durduk yere arabaya vurduk.
Bak şimdi bak, yanlamalık yer değil burası. Yanlamalık yer olsa ben sana söylerim.
Değil. Ne alakası var? Ben yanlıyorum, sen niye yanlıyorsun? Çünkü sen beceriksizsin.
Sen yanlıyorsun he, görüyoruz. Görüyoruz yanladığını. Boom. Oo, bir tünel daha severim.
Neresi yanlamadık?
Aa, tamir istasyonu ama gerek var mı? Yok. Bas. Oğlum ya yanlamalık yer yok lan hiç.
Nasıl ağzıma sıçtın az önce? Arabaya bak.
Niye? Aha yanlamalık yer abi, hazır mısın?
Bilmiyorum ya. Ben hazırım da sen değilsin diye.
Lan bu niye yanlamıyor bu araba? Heh, heh.
Ya ne? <laughs> Sen yanlamayı bilmiyorsun ha.
Kim yanlamayı bilmiyor, görmüyorsun herhalde sen. Bak bak seyret bak.
Ben görüyorum da.
Bak buralar benim yolum bak.
Görüyoruz.
Aslan. Yürüdüğün yollar baba yorgun yani, anlıyor musun? Kurumuş boğazım.
Ne alakası var ya? Salak salak konuşuyor.
Ne bileyim aklıma geldi ya. O tünel. Beyaz ışık ve mutlu son. Oğlum hep düz yol ya. Bize böyle yanlamalık manlamalık yollar lazım, anlıyor musun?
Yanlamayı biliyor da bir de istiyor, anlamak istiyor.
Fena akıyorum ha.
Oğlum kaçla gidiyorsun şu an abi?
yüz altmış, yüz yetmiş, yüz yetmiş bir.
Benimki yüz seksen beş şu an. Soğan. Ananı satayım, çarptım.
Kimse o kadar basmıyor ki ama.
A.
Gördüm.
A. Dur seni biraz bekleyeyim, yakalayayım.
Oğlum.
Hadi biraz yakala hadi.
Aynen.
yüz otuza kadar düştüm bak.
Allah razı olsun.
Seni görmeden oynuyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Heh, heh. Şu önümde biraz da sen yanla bakın nasıl oluyor. Oo babuş burada ne yanlarım ha, bak bak.
Böyle oluyor kardeş.
Kral.
Aa, zıplayacağım dur.
Nereden zıplayacağım hani? Ay ben de beceremedim ya. Beceremedim ya.
Zıplayamadım ya. Çok hızım düştü.
Tutturamadım ben de. <laughs> Keşke ben kırmızı arabamı alsaydım. O daha iyiydi ya. Daha iyi yanlıyor. Drift arabası bu ama o daha iyi yanlıyor. Nasıl bir şeyse ben anlamadım. Uuu kral. Oğlum nasıl sürüyorsun lan sen? Ya direksiyonda sıkıntı var yine ya.
Tekere kalktım oğlum.
Boşluk yaratıyor direksiyon ya.
Ay senin.
Şuraya bak.
Tam yağmur.
Yürüdüğüm yollara bak. Hadi oğlum. Bas oğlum Mehmet Zeki.
Tünel.
Ha?
Tünel diyorum.
Severim.
O uzun tünel hem de. Oha mı?
Bitmiyor lan harbiden. Aa beyaz ışık. Aa. Uuu kral buralar benim semtim ha. İlk videomdan hatırlarsın belki izlediysen. Nereye gidiyorsun? Buradan gidecektik. Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim oğlum, yolu gördüm yanlaya yanlaya gidiyorum.
Ne güzel buradan daha iyi anlanıyorum.
Aş
Gelsene. Nereye gittin?
aşağı kadar indim lan.
Geri gel geri. Kahrettin kendini ya.
Bekle gene. Hmm.
Hani nereye geliyorsun oğlum? Burada yoksun. Ha aşağıdan geliyorsun. Bana vurma, bana vurma.
Ben bayağı gittim. Ulan oğlum bu kadar korkma lan bana.
Öyle bir geliyorsun ki. Oğlum şimdi sen sürdüğün için biraz tedirgin olmuyor değilim yani. Oo buralar bizim sokaklara.
Allah Allah. Aa gelmişiz lan.
Geldik geldik.
Bu şey soldaki benzinliğe gidip geliyorum.
Ben de gideyim bari. Ben de biliyorum burayı.
Ağzıma sıçtın ya.
Çarptık. Senin kornan ne lan öyle şey dolmuş kornası gibi. Ya.
Lan. Bak şimdi bak. Dur oğlum. Dur dur. Dur dur.
Heh. Neredesin?
Arkandayım dur lan.
Nerede arkamda? Gidiyorsun şu an.
Dursana oğlum. Ben gitmiyorum. O ben değilim oğlum.
Oğlum o ne ya?
Yani senin mal adam niye böyle?
Toros kornası. Ne yapıyorsun şimdi yiğidim? Nereye doğru gidelim? Ah. Bas bas bas. Bas spontane gidelim bas. Taksici dayı çekil önümüzden. Ay sen ya öyle gidince ben seni göremedim ama. Oy Allah kahretmesin. Yürüdüğün yolları baba yorgun. Ya. <laughs> Allah arkadaş.
Senin var ya.
<laughs> Bu semtte iki tane driftçi çok kardeş. Bak ne yapalım biliyor musun?
Burada birisi var.
Gel buraya.
Ya oğlum bak.
Yanıma gel. Gel şurada bak, arabayı tamir et. Önce gel yanıma. Et buraya gel. Tam benim durduğum gibi burada dur.
Nerede duruyorsun ki?
Burada. Bu blok var ya, dörtlü bloğun etrafında dört yanlayacağız, tamam mı? Dört döneceğiz. Hazır mısın?
bir, iki, üç.
Hadi. Düş önüne.
Adam bize vurmazsa.
Uf. Kral. Hem de uçarak yanlıyorum ha.
Hı. Ha dayı sen niye burada duruyorsun? Mal mısın? Ha? Alo.
Dayı. Dur bekle, beyzbol sopasını çıkartıp geliyorum hemen. Siyah. Neyse gidiyor şimdi o. Yürüdüğün yolları baba yorgun.
Şuradan bir kaynak yapayım. Dur yiğidim, ben hemen geliyorum. Sen dönmeden şuradan
Ya senin ben
şuradan hemen öbür arabamı alayım hemen. Aldım bile. Su içeyim ya.
İyi, aşağı düşüyordum az kalsın. Yiğidim gel uçacağız.
Nereye uçacağız? Neredesin şimdi?
Seyircilerimin yanındayım. Beni alkışlıyorlar da.
Şey mi? Petrolün orada mısın?
Hmm.
Ya hani seyirci oğlum? Burada seyirci yok. Niye yalan söylüyorsun? Ha şu iki tane zenciyi mi diyorsun?
Ha, beni alkışlıyorlar.
Oğlum onlar bana bakıyor bak, bana bakıyor. Gördün mü zenci tarafını?
Aa, sendekiler sana bakıyor, bendekiler bana bakıyor. Gel gel uçacağız.
Sallama ya.
Sol var ya bak. Oradan uçacağız.
Tamam o zaman gidelim, şu geriden hız alalım. Gel. Takip et beni yiğidim. Bu araba da drift atıyor. Ben niye öbürünü aldım? Kendime işkence ettim, anlamadım. En sevdiğim arabam buydu benim oysa ki.
Nereye gidiyorsun oğlum? O kadar da gitmene gerek yok lan.
Şuradan dönüyorum al. Hem dumanı da üstünde. Hadi bas. Sen önümden uç ki gör göreyim, videoya çık.
Gel. Oy!
Onunu satayım. <laughs> Uf.
üç puan verdi lan.
Gel bir daha yapalım ya. Yok mu başka jump map? Oraya çıkalım.
Kralım.
Şu alttan çıkacağız ama oraya.
Sen dedi.
Gel buradan çıkacağız, gel.
Doğru. Dedi yiğidim sen ne güzel uçtun öyle falan dedi. Köprüye vurabilir miyiz lan oradan acaba?
Kral ya. Ne?
Köprüye vurabilir miyiz oradan acaba?
Köprü mü? Ben var ya oradan bir uçarım, sen nasıl uçtun bile şaşırırsın yani.
Ha.
Ama dersin ki bu çocuk ne yapıyor, kafayı yemiş. Gel bak beni takip et. Anasını bile ağlatacağım ortalığın. Biraz hızımızı almamız lazım ama. Sen biraz yavaş kalıyorsun dayı. Ben nos basmamak için kendimi tuttum yani, anladın mı? Seni geçmemek için. Gel gel. Hadi çıkalım. Bas bas, nitro mitro bas.
Tamam.
Oo çok yavaşsın dayı.
Ananı satayım.
Yan yana uçtuk lan ha. Oğlum yan yana uçabiliyoruz ha.
Ay senin.
Yeni rekor diyor elli üç metre.
Bana hiç öyle şeyler demiyor. Demek ki daha önce daha fazla uçtum herhalde.
Ya nereye uçtun ya?
Ne yapıyorsun şimdi? Kendi kahrediyorsun.
Ne bileyim ya. Saat kaç oldu ya?
Sus lan.
Ben bir şey yapma, dumanlanmaya gidiyorum.
Ya ne dumanı ya. Gel şurada anlıyoruz. İki direksiyon beline vuruyorduk ya.
Bak sana görev. Dur orada. Etrafımda yanla, tamam mı? Ben gidiyorum.
Bir deneyeyim.
Ya, ya nereye yapıyorsun onu?
Yapacağım da alan çok dar ya. Bir de benim öbür arabayla olurdu.
İşte o yüzden dedim ya. Peki. Tabii.
Grisi var ya, onunla olurdu. O tam drift aracı ya.
Tamam geliyorum ben yanına. Aman geliyorum.
Sus lan. Videoyu böyle bitiriyorum dostlarım. Böyle bitirdim, bitti.